Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Murder Master oynuyoruz. Video çekiyorum. Ee, arkadaşlar biraz geciktim. Arkadaşlar burada A F K kaldım. Çünkü babam müziğin sesini çok açmıştı. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Murder Master oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Daha dört dakikamız var. Videomuz dört dakikalık ve ben bazen oyuna kapılıp e, videonun ne kadar saniyesi kaldığına bakmıyorum. Arkadaşlar burada saniyesi var. O arkadaşlar Murder'ı gördük. Ah bak, tahmin etmiştim. Yeşil bıçaklı adam. Hmm. Yeşil mi yeşil? Bıçaklı mı bıçaklı? Arkadaşlar ö, Zebe, ördek, murder, ördek. Vur. Oğlum. Arkadaşlar kazandık.
Ördek de geberdi.
Ü, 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 ü.
Ördek de geberdi.
Arkadaşlar bugün şer
Arkadaşlar ördeği geberttik.
Şerif ölmüş.
Şerif geberdi, ben aldım onu.
<laughs> Ya. Arkadaşlar ben hiçbir şey alamıyorum.
Yedi.
Param yok. Ya.
Benim param yetmiyor.
Şimdi al.
Bilmem ne bilmem ne.
İptal.
Ben yumurtayı bile.
Arkadaşlar ya. Aa buna hatta Zebe Zebe gel gel buna oy ver buna.
Hangisi?
Neyse.
Aa, ben oy vermeyeceğim.
Arkadaşlar ben verdim. Diğerleri vermedi. Sadece benim oy verdiğim şeye gideceğiz. Hmm, bakalım neler varmış. Uf, sekiz yüz oturma.
Ya tekneye binecektim.
Sadece oturma için arkadaşlar sekiz yüz istiyor. Zen sekiz yüz. Aa bu benim paramdı ama ben almayacağım. Çünkü ben salıyım. Arkadaşlar neyse. Oo, benim seçtiğim yer. Burayı çok merak etmiştim arkadaşlar. Oo, çok güzel. Yine murder. Eminim. <gasps> Çok güzel. Havuz keyfi arkadaşlar. <laughs> Ama buradan dışarı çıkamıyoruz.
Paramın yetki yok. Buradan da paramın yetki yok. Buradan da buradan
Ne sesi? Evet. Murder Master dahi yaramsi. Bak sakın benim gerçek ismimi kullanma.
bir milyon.
Ben de seninkini kullanmayacağım çünkü.
Bir milyon. Hepsi bir milyon.
Arkadaşlar bir de süremize bakalım. Daha iki dakika olmuş. Ben burada videoyu durdurayım. Murder ortaya çıktığında ben videoyu başlatırım. Tamam mı? Hadi. Şimdi görüşürük. Ay.
Arkadaşlar Şerif'i bulduk. Hafızanıza kaydedin, bu çocuk Şerif. Evet arkadaşlar, hafızanıza kaydedin. Bu çocuk Şerif. Bıçağını da gördünüz zaten. Bu çocuk işte. Evet. Kameraman olarak çok iyi görevimi yapıyorum. Neyse yine görüşürüz. Arkadaşlar Murder şu yeşilli.
Para.
Arkadaşlar o işler burada karıştı diyecekken Murder oldu. Pizza yiyeyim ben de.
Murder geberdi mi?
Evet.
İyi olmuş.
Evet arkadaşlar.
Aa, iki yüz on sekiz T L'm var.
Murder geberdi.
Oley.
Benim dört yüz doksan iki kıskanma Allah.
Ee, ağlamadım ki. Senin ayak basman var mı?
Bilmem. Ha, sıfır. altmış yedi ama benim payım yetmiyor. Ha, bu altmış yedi mi? Yok, bu benim şeyim.
Aa, salıncak.
Ha, neyse arkadaşlar, şeye oy verdi bir tane çocuk. Neyse şimdi ben de arkadaşlar oy verilirken o sırada videoyu, yani ben şey ne olduğumu göstereceğim. Videoyu durduracağım. Gördüğünüz üzere zaten elli üç saniyemiz kalmış. Arkadaşlar ben bu oldum.
Hmm.
Yavaş yavaş videonun sonuna geleceğiz. Videolarım kısa oluyor arkadaşlar. Zebe'yi de toplayıp videoyu bitireceğim. Ee, ve part ikisini çekeceğim. Bu videoyu attıktan birkaç gün sonra zaten e, şey yapacağım. Arkadaşlar Zebe'nin peşine katil geldi. Ve videonun sonunu bu Zebe'nin ölüsü yanında yapacağım. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da böyle sonuna gelelim.
Ağzın var.
Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.